Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar. Arkadaşlar, gurbetçilerim, değerli seyirciler, konumuz Sıla Yolu. Allah razı olsun, sorular geldi. Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Sizler bana sor-, sordukça ben de sizi aydınlatmaya uğraşıyorum, bunu biliyorsunuz. Ee, İngiltere'den arkadaşlarımız yazdı. Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Danimarka'dan, İsveç'ten. Abi biz transit geçeceğiz, nasıl olacak? E, filanca ülkeyi filanca saatte çıkmamız gerekir mi? Testi nerede yaptırmamız lazım? Testimiz müddeti bitti mi? Nasıl olacak? Bizi aydınlatır mısın? Tabii ki aydınlatırım. Ee, bilhassa İngiltere'deki arkadaşlarım, e, şimdi uygulamalarına göre, İngiltere'nin uygulamalarına göre biraz, e, zor durumdalar. Neden? Dönüşte, e, karantina olduğu için. Değerli arkadaşlar, Türkiye, e, yüksek risk listesinde daha halen, yani Türkiye'den gelenlere İngiltere'de on gün karantina uygulaması var. Buna da biraz sonra detaylı, e, geleceğim. İlk önce sizlere, e, bütün Avrupa için geçerli bu. E, transit ülkelerden geçtiğiniz zaman, e, hangi uygulamalar var, hangi kanunlar var, bunları, e, aydınlatmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan nereden çıkarsanız çıkın. E, mühim değil. Mühim olan geçtiğiniz ülkeler ne istiyor? Bakın, elinizde test var ise her zaman söylediğim gibi ülkenizden çıkmadan evvel en azından bir antijen testi yapın. Kendiniz de yüzde yüz bilin ki sizde bir hastalık yok. Yani şimdi bu testi yapmadınız. Dediniz ki tamam ya, ben bunu Türkiye'de yaparım. Ya pozitif çıkarsa? Belki dediniz ben bunu Sırbistan'da yaparım. Ya pozitif çıkarsa karantinaya girmeniz lazım arkadaşlar. Bakın Türkiye'ye gittiniz, iki haftanız ölür. Yani evinizde oturmanız lazım ve sık kontroller var. Bunu biliyoruz. Buna da detaylı geleceğim. Türkiye'ye gittiğiniz zaman nasıl olacak, nasıl bitecek? İlk önce söylediğim gibi evden çıkmadan olduğunuz devlette bir test yaptırın arkadaşlar. Okey. Bu antijen testi kırk sekiz saat geçerli, P C R testi yetmiş iki saat geçerli. Ee, ikisini de kabul ediyor bütün ülkeler. Bunu da biliyoruz. Havadan da kabul ediliyor, karadan da, denizden de.
Arkadaşlar, Türkiye'ye geldiniz. kırk sekiz saatte yetişemediniz. Ama evinizde çıkmadan evvel antijen testi yaptınız. Biliyorsunuz ki o gün o saatte hasta değildiniz. Tabii ki umarız ki Türkiye'ye geldiniz, elli saat sonra diyelim, bu hastalığa daha kapılmadınız. Yapacağınız tek şey Edirne'den, Kapıkule'den girişte adresinizi veriyorsunuz. Orada size bir formül dolduruyorlar. Yaz, yazıyorsunuz ki mesela ben diyelim, kendimden konuşayım. Bursa'nın Karacabey Bakırköy'üne gidiyorum, filanca adresteyim, oraya gidiyorum. Kapıkule'den çıktım. Camiden sonra Edirne'ye doğru yol alıyorum. Ya üç yüz dört yüz metre sonra sağ tarafta cami geliyor. Bunu biliyorsunuz. Camiden sonra büyük bir alan var sağ tarafta. Orada test laborları var. Orada test yapma imkanınız var. Orada testinizi yaptınız. Sizin cep telefonunuzun numaralarını alıyorlar. Test neticesi geldiği zaman size e-mail geliyor. Siz daha eve varanıza kadar, yani Edirne'de oturmuyorsanız, şimdi diyelim ki İstanbul'a gideceksiniz. Siz daha İstanbul'a gelene kadar testiniz zaten size ulaşıyor. O zaman karantinaya girmeye gerek kalmıyor. Gerek kalmıyor. Arkadaşlar öbür soru. Abi Sırbistan'da on iki saatte geçmemiz lazım mı? Bakın, elinizde test var ise onun için devamlı söylüyorum, test yapıp çıkın. Dil on iki saat, yirmi dört saat, hatta bir hafta bile kalabilirsin. Çünkü elinde test var. O testle giriş yaptın. Çünkü sen buradan yola çıktın, belki Sırbistan'da bir hafta izin yapacaksın. Elinde test oldu mu yapabilirsin. Ama bir hafta sonra yola çıktın, Türkiye'ye gideceksin, bir hafta sonra bir test daha yaptırman lazım. Çünkü test kırk sekiz saati geçmiş oluyor. Bunlara dikkat edin. Yani Bulgaristan'ı şu saatte geçeceğim, elinizde test varsa öyle bir uygulama yok. Bakın, dikkat edilecek transit yollarda çek. Arabanın içinde maske takmanız lazım. F F P iki maskesi, hastanelerde kullanılan o kalın bir şey böyle üçgen. Onu takmanız lazım. İsterseniz arabanın içinde yalnız olun. Çekte buna dikkat edeceksiniz. Bunlar şimdi detaylı uygulamalar. Macaristan. Her benzinlikte, benzin istasyonunda duramazsanız tabelaların altında yeşil bir ufak tabela var. Only yazıyor. Oralarda durabilirsiniz. Ama kırmızı tabela varsa durmayın. seksen euro cezası var.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim gençlere. Gençlere gelelim. Arkadaşlarımız bana e, sordu. Abi e, biz e, hiç gitmeyenlere, yeni ehliyet almışlara da bir video e, hazırlar mısın? E, bu videoda da size biraz seslenmek istiyorum. Ondan sonra da İngiltere kanunlarına geleceğim. E, yeni ehliyet almış gençler on sekiz on dokuz yaşlarında, e, tabii ki o yaşta bir gün biz de vardık, biz de geçirdik o günlere. İnsan genç, adamın kanı kaynıyor, biraz da bir e, şöyle dik kafalı oluyoruz filan. Yalnız bakın değerli gençler, e, yola çıktığınız zaman sakin olun, kurallara uyun. Yola çıkmadan evvel uykunuzu alıp da çıkın. Yani yorgun yola çıkmayın. Ya olur mu olur demeyin. Güzergahınızı iyice düşünün. Nereden gideceksiniz? Bir liste yapın. Şehirlerin isimlerini yazın. Navigasyona güvenmeyin. Tabelalara bakın. Size olmadık yerde sağa sap der. Yanlış yola çevirir navigasyon. Oluyor. İsterse arabanız iki yüz bin euroluk olsun, son model olsun, navigasyonlar ara sıra şaşırma yapıyor. Benim de başıma geldi, onun için söylüyorum. Yollarda acele etmeyin. Sizden yarış yapmak isterse birisi yarış yapmayın. Sivil polis olabilir. Kurallara uyun. Fazla hızlı gitmeyin. Ehliyetinizi, arabanızı altından alırlar. Sizi mahkemeye verirler. yirmi otuz bin euro ceza ödersiniz. Bunlar hepsi gurbetçilerin başına geldi, onun için söylüyorum. Arkadaşlar, gençler sınırlarda, memurlar da genç oluyor. Aman aman diyorum, sakin olun, kabadayılık yapmayın. Yani yanlış bir şey söylersin, adamın da günü değildir. Zaten o da genç senin gibi, onun da kanı kaynıyor. Çek kenara der, seni iki üç saat orada bekletir. Sakin olun. Aç derse aç, kapat derse kapat. Dediğini yap. Kamerayı oradan sök sök. Yollarda aşırı enerji drink içmeyin. Neden içmeyin? Benim kendi başıma geldi. Bir kere Türkiye'ye gittim. Edirne'de tuvalete affedersiniz zor yetiştim. Benim motoru bozdu. Yanınıza araba için araba yağısı alın. bir litre. İlk yardım çantasını unutmayın. Teker tamirat seti yanınıza alın. Yanınıza yeterli yiyecek içecek alın. Yollarda yorulduğunuz zaman muhakkak istirahatınızı edin. Benzin istasyonlarında durduğunuz zaman kameralara yakın yerlerde, insanın çok olduğu yerlerde uyuyun. Ya burada çok gürültü var, şuraya arka tarafa karanlık sessiz yere gidip yapmayın. Oralarda arabalar maalesef soyuluyor. Maalesef içinde uyuyan adamların camını kırıp da çantayı çalıyorlar. Aman aman dikkat edin.
Benzin istasyonlarında size birisi altın, gümüş satma kalktı mı hemen defedin. Güvenmeyin. Birisi para bozdurmak isterse bozmayın. Ödemelerinizi mümkünse sırf kredi kartı ile yapın. Yollarda ona buna güvenmeyin. Yolda giderken size yanınıza araba gelip işaret tekerinizi gösterdiği zaman inanmayın. Sizi durdurup sizi tuzağa düşürmek isteyen insanlar bunlar ve hepsi başımızdan geçti. Onun için söylüyorum. Dinleneceğiniz zaman benzin istasyonlarınızda mümkünse birisi nöbet tutsun. Mümkünse iki araba gidin. Yani Türkiye'ye ya hiç gitmemiş bir defa gidenler mümkünse tecrübeli birisinden gidin veyahut da iki arkadaş gidin. Mümkünse istasyonlarda birisi nöbet tutsun. Lütfen, lütfen. Arkadaşlar bunlar e, yolda dikkat, dikkat edeceğiniz noktalar bunlar. Tabii ki e, nelere dikkat edeceksiniz? Pasaportlarınızı hazırlayın, kimliğinizi, tarihlerini kontrol edin, sigorta kağıdını kontrol edin. T R yazıyor mu, S R B yazıyor mu? Yani Sırbistan Türkiye içinde sigortalı mı? Sigortalı değilse mesela Türkiye sınırında da arabanıza sigorta yaptırabilirsiniz. Bu e, mümkünler var. Araba kendi üzerinize değilse şirket arabasında gidiyorsanız vekaletname alın, vekaletname ile gidin. Ee, ne kaldı arkadaşlar? Bunlar, bu belgelere dikkat edin. Bakın pasaport, kimlik, arabanın ruhsatı, vekaletname icap ediyorsa, e, arabanın e, sigortası yeşil olabilir, beyaz olabilir. Ehliyetinizi aman aman unutmayın. Bulgaristan'da gurbetçimiz üç gün üç gece Almanya'dan ehliyet bekledi. Evet değerli gurbetçilerim, arkadaşlarım, İngiltere. İngiltere maalesef Türkiye daha halen yüksek risk listesinde olduğu için Türkiye'ye gittiğiniz zaman geri dönüşte size on gün karantina var maalesef. Bu uygulama daha kalkmadı. Her gün tabii ki biz de bekliyoruz ki bu uygulamanın kaldırılmasını ama maalesef bugün ayın dördü, Temmuz ayındayız. Bu uygulama daha halen böyle. Arkadaşlar Türkiye'den dönüşte on gün karantinaya gireceksiniz ve nasıl oluyor bu? Ee, devletin kaç tane, nereye yazmıştım bunu? on altı otel dört bin altı yüz oda ayarlamışlar. on altı otelden e, e, uygulamaları var, anlaşmaları var. O on altı otelden birinde kalacaksınız. Yani kendi adresinize gidemiyorsunuz. Bu otellerin birinde kalmanız lazım. on gün bin yedi yüz elli punt kendi cebinizden ödüyorsunuz. E, karantinaya girdiğiniz zaman ikinci gün ve sekizinci gün test yapılıyor. Bu testin e, iki yüz kırk funt Faturasını da siz ödüyorsunuz. Arkadaşlar aman aman diyorum, dikkat edin. Gurbetçilerimiz, eğer bunu saklarsanız dönüşte yalan söylerseniz ve yakalanırsanız on seneye kadar, bakın on seneye kadar cezası var. on bin funt para cezası var. Şimdi bazı ülkeler yalnız e, yüksek risk listesinde değil. Nereye gidebilirsiniz? Mallorca, Ibiza, Portugal, bunlara gidebilirsiniz. Bunlara serbest İngiltere için. Bu Mallorca, Ibiza, Portugal devletlerinde iki hafta, üç hafta izin yaptığınız zaman geri dönüşte size karantina yok. Bu ne demek oluyor? Siz mesela şimdi uçakla Türkiye'ye uçarsanız, dönüşte diyelim ki Mallorca, Ibiza veya Portugal'da gidip de orada on gün kalırsanız, izin yaparsanız, oradan İngiltere'ye girseniz, ama bakın dikkat edin, on gün bu devletlerin birinde kalmanız lazım. Buradan İngiltere'ye dönüş yaparsanız İngiltere'de karantina uygulaması kalkıyor. Yapabileceğiniz bu şey var. Aman aman diyorum, bakın saklamayın. E, cezaları çok yüksek. Bunu neden söylüyorum? Çünkü İngiltere'den çok arkadaşlarımız sordu. Ee, abi bunu da araştırır mısın? Ee, araştırdım, sonuçlar bunlar ve cezaları görüyorsunuz, on bin euro ve on seneye kadar hapis cezası var. on seneye kadar, bunun sonunda mahkeme artık karar veriyor. Bir sene olabilir, bir ay olabilir, hiç olmaz on bin funt cezası olabilir. Yalnız on seneye kadar cezası var olabilir. Onun için dikkat edin. Mallorca, Ibiza, Portugal otuz Haziran'dan sonra İngiltere için risk listesinden yeşil listeye girdi. Onun için İngiltere'ye giriş yapmadan orada on gün kalırsanız veyahut da e, izininizi artık orada yaparsanız dönüşte karantina yok. Yalnız Türkiye'den e, transit arabayla gelirseniz e, karantinaya girmeniz lazım. Dediğim gibi saklarsanız, bakın aman aman dikkat, saklarsanız, yalan söylerseniz, yakalanırsanız, yakalanırsanız cezaları çok büyük ve unutmayın arkadaşlar, her devletlerde e, bilgisayar sistemlerine e, giriyorsunuz. Bunları unutmayın, bunlara çok dikkat edin. Aman aman diyorum, yani e, başımıza böyle e, korkunç şeyler gelmesin. Arkadaşlar e, sorular, cevaplar bunlar. E, İngiltere e, çok e, şey altında, yani gerçekten üzücü bir uygulamaları var İngilizlerin. İnşallah pek yakında bu kalkar. E, gençler e, bir daha sesleniyorum.
Aman aman diyorum, sakin gidin, sakin gelin. Ona buna güvenmeyin. Her yerden benzin almayın. Ee, tanınmış benzin istasyonlarından benzin alın. Ödemelerinizi kartla yapın. Vinyetlerinizi e, mümkünse e-vinyette evden alın. Yollarda e, vinyet almak için sıralarda beklemeyin. Güzergahınızı iyi ayarlayın. Mümkünse başka bir yoldan gidin. Haftaya cuma günü çok insanlar çıkacak. Ee, onun için hepimiz Macar, Sırbistan, bakın. Avusturya, Macar, Sırbistan en sevilen yol. En çok, en yoğun insan oradan gidiyor. En güzel yol o. Yalnız yollarda fazla beklemek istemiyorsanız mesela İsviçre, İtalya, Slovenya üzeri gidebilirsiniz. Avusturya, Slovenya, Hırvatistan üzeri gidebilirsiniz. Hatta Avusturya, Macaristan, Romanya üzeri gidebilirsiniz. Romanya'nın yolları köy içi, köy dışı, köy içi, köy dışı. Ama bana sorarsanız yedi sekiz saat sınırlarda beklemektense oradan gitmek daha da iyi. Böyle ufak sınırlara kaçın. Arkadaşlar Yunanistan'a dikkat edin. Yunanistan'da geceleri bazı sınırlar on birden sabah yediye kadar kapanıyor. <clears throat> Pardon. Bunlara dikkat edin. Makedonya açık, Makedonya'dan geçebilirsiniz. Ee, ne sorulmuştu? Türkiye, Yunanistan e, feribotlar çalışıyor mu? Daha henüz çalışmıyor ama onu da her gün bekliyoruz. Yeni güzel bir haber gelsin diye. Değerli arkadaşlarım, gurbetçilerim, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Zile tıklayın. Ben son haberlerle size yine döneceğim. Yollarda arkadaşlarımız var. Bana videolar gönderecekler. Size yeni yeni bilgilerle, videolarla döneceğim. Muhakkak abone olun. Ben de biraz gurur duyayım. Azıcık kanalım ilerlesin. Arkadaşlar en sonunda ne diyorum? Sıhhat. Sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.